Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Maşa ile Koca Ayı oynuyoruz ama like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Maşa ile Koca Ayı'nın pizza dükkanına gittik değil mi Ayaz?
<laughs> Evet, yedik birazcık, yedik yemek.
Bakalım neler bizi bekliyor. Yemek mi yiyeceğiz?
Evet.
Acıktın mı? Evet arkadaşlar, Ayaz acıkmış, yemek yiyeceğiz.
Evet.
Bakalım yemeklerde ne var. Pizzacı burası, pizza burası.
Evet, bak pizza pizza okuyor.
Bakalım pideye basalım, bak neler çıkacakmış. Ana ne çıktı?
Bunu bana bas.
Ana bu kurtlar çıktı.
Buna bas lan.
Bunları tanıyorsun değil mi? Bir kurtlar var.
Evet. Evet, hastanede böyle bir şeyler yiyecekler anne.
Evet, açlar. Ana istiyor. O pizza.
Bu pizzadan domates.
Vay bak iyi bakalım. Domates var.
Yaprak var.
Yaprak var. Bir de sos var. Kenarları da normal.
Ya hamurdan yapılmış.
Evet.
Ondan yapalım mı? Ben yapayım mı?
Tabii ki sen yapacaksın.
Şey, bakalım güzel olacak mı?
Dur bakalım.
Mouse yapacağım.
Tamam, mecbur mouse'a. Bir dakika, ben şimdi mouse'a koyacak yer ayarlayayım.
Ama koyacağız burada.
Aa, ilk başta şey. Bak ilk başta yağ koy diyor.
Ya. Sonra yaprak.
Evet bak, evet gösteriyorum bak.
<laughs>
Dur ben sana getireceğim.
Ana.
Aa, getirdin mi yağ?
Evet.
Dur bakalım. Ne oldu?
Başka?
Yağ tutamadın mı? Aa mouse, bir dakika bir dakika, ver bana. Ver bana bir dakika. Dur ben bunu buradan ben oynayayım da şurada mouse olayını bir dakika şey yapalım, çözelim. Bakalım.
Nasıl bir şey ya? Sos diyor önce.
Ha, mouse. Hayır, ilk önce yağ dök diyor. Aa dökemedim.
Ben de dökelim mi?
Heh, yağ döktük.
Ben yapabilir miyim?
Sonra bir dakika. Mouse şey yapmıyor.
Peynir diyor.
Şöyle oynayalım. Hadi bakalım. Peynir tut.
Bak.
Bak orada mouse işte oynayamıyorsun sen. Ver bana.
Dur be.
Hop.
Peyniri alacağım.
Evet al, al, al. Evet zar zor aldık onu. Şimdi yaprak al diyor.
Ama.
Yaprağı da al. Evet yaprağı da attık arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi diyor domates al.
Domates alalım.
Bu ne ya? Maşa hepsini şeye döküyor. Ver be. Ver bir. Bir dakika, ver bir şey yapacağım.
Masa hepsini niye döküyor?
Ne?
Masa hepsini niye döküyor?
Bilmiyorum maşa hepsini niye döküyor. Ne oldu? Almıyor. Domatesi almıyor. Evet. Çok grafikleri yüksek oyun ya.
Bas bas ama. Bas.
Dur, tutmuyor domatesi bak. Hayır, maşa dondu. Maşa dondu.
<laughs>
Maşa gözleri böyle yaptı, bakıyor. Anladık Maşacığım, anladık. Heh. Aa dur. Bekle dedim, bekle dur.
Maşacıya bak maşacı.
Aa ne oldu? Verdan dedi.
Okey dedi yani.
Yani ne yaptık? Ha, şimdi daha malzemeleri aldı. Bak nasıl yapacağız?
Keseyim mi?
Bir dakika dur. Bir dakika dur, şuradan malzemeyi alalım. Hoppa, evet.
Malzeme mi bu?
Malzeme. Teknik malzememizi alalım. Malzeme.
Keselim bakalım böyle.
Dur bakalım.
İlk yemeğimizin tadını beğenecek miyiz bakalım.
Heh, şimdi bir dakika.
Bakalım.
Mouse nerede? Heh, dur.
Ana.
Tamam.
Evet, mouse şeyi yapıyor.
Peynir.
Bir dakika, peynir ne koyacağız?
Peynir bunu.
Bir dakika. Aa, peynir rendeleyeceksin bak. Rendele bakayım hadi. Hop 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 hop. Evet. Rendele baya bayağı kaç kilo rendeledin?
Bekliyor.
Tamam neyse 5 kilo. Ha. Bak bir dakika şimdi tamam.
Domatesi koyalım buraya.
Domatesi muhtemelen keseceksin. Aa bak şey yerinden.
Tak tak.
Bıçağı tut. Ha. Bak o çizgiyi çizgi. Oh aferin dur. Oo Şef Ayaz'a bak. Şey kesiyor. Aa bu kadar yeterli dedi.
Dilim.
Dilim dilim. Yaprağı nasıl keseceksin?
Yaprağı buraya koyacağım.
Yaprağı da koparacaksın. Kopar ha. Bu ne? Çay yaprağına benziyor değil mi? <laughs> Çay yaprağı gibi arkadaşlar. Çay mı bu Ayaz? Çay mı koyuyorlar içine?
Evet, İstanbul'un çayları.
Topla topla topla. Diğer yaprakları topla.
<laughs>
Oh bakalım.
Koyacağım yani yaprağı.
Hadi at at at. Son bir yaprak.
<laughs>
Son bir yaprak kaldı. Hadi ha ha gayret ha. Evet. Evet bakalım.
Bakalım nasıl bir yemek.
Bak o şimdi hamurumuzu açmamız lazım değil mi?
Hamur mu?
Bilmiyorum, öyle tahmin ediyorum. Bakalım ne olacak şimdi. Aa bir dakika dur.
Yağ dökelim.
Bir dakika dur. Hemen hemen yağ niye döktün?
<laughs> Bunu dökelim.
Bir dakika dur bir dakika.
Bunu dökelim.
O ne?
<laughs> Bunu dökelim.
Yağ, su, tuz. Bir dakika ya.
<laughs> Bunu dökelim.
Biraz saçma geldi bana. Aa çevireceksin bak. Şeyi kapağı çevir. Ha, çevir. Çevir çevir çevir. Vay.
Dökelim.
Aa şey sos hazırlıyorsun sos.
<laughs> Karıştır karıştır.
Karıştı. Ne koydun içine? Aklında tut. Yağ koydun.
Evet.
Tuz koydun.
Evet.
Salça koydun. Ve su koydun. Bir dakika dur. Ne oldu?
Ne oldu? Bir şey anlamadım. Play mi diyoruz?
Dur. Hayır basma basma bir şey.
Ne oldu?
Şu şeyde göster. Ah. Ha tamam tamam o kendi dökecekmiş. Şey oldu ya. Bir dakika dur bir dakika ortadakine basın. Ver ver. Bu niye böyle white white white?
Baba, şimdi ben yapayım burada.
Bir dakika. Mouse kayboldu. Mouse nereye gitti? Aha geldi. Oo, bekle bakalım. Hı. Ha şimdi şey dök.
Ben yapayım.
Tabii ki sen yapacaksın. İlk başta su herhalde o.
Bir.
Suyu dök.
Bir.
Tamam. Ondan sonra bu ne? Flow. Bir dakika dur bekle. Sakin sakin.
Maşa ne yapmış böyle ayar pislik pislik?
Evet her tarafı pislik dönmüş. Ha, karıştır sen yine. Bu ne yapıyor? Hamur mu yapıyor bu şimdi?
Evet.
Böyle hamur mu olur? Bu nasıl hamur oldu hemen? Aha dur dur bakalım ne yapacağız?
Hoppa hoppa.
Dur bakalım bekle.
Göpüşten göpüşten göpüşen.
Dur basma basma çok basma bak zaten bekle. Ha şimdi yap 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 yap.
Hop. Hop.
Yap yap, ileri geri ileri geri yap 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 yap.
Hoppa hoppa.
Oo, pizza ekmeğini yapıyorsun bak. Evet, yap yap yap. Ay. Şimdi ne yapacağız? Dur bakayım. Evet.
Dökelim, dökelim sana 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 sana.
Evet, sosu çevir çevir. Çevir etrafa, ha, çevir.
Herkese dökelim yarış yarışa.
Çevir. Çevir çevir çevir.
Herkese döktüm bana.
Oo. İlk kaşar, ilk kaşar, ilk kaşar. Tüh ya. Neyse en son, tamam.
İşte bu.
En son mu kaşar dökeceğim? Dök bakalım. Bu ne oldu?
<laughs>
Vay.
Awesome! The pizza is almost ready.
Süper pizza oldu ha.
Evet, bakalım ben.
Bakalım şimdi inşallah fırında yapmayız onu.
Now, let's pop the pizza in the oven.
Evet.
Bakalım olacak mı? Beğenecek mi sence kurtlar?
Bence.
Ha bak, oraya basabilirsin. Şu maviye. Bir daha bekle bekle, yok bekle bekle, pisliğini görelim. Basma basma, bekle. Bakalım.
Lan çok pişti.
Hayır hayır, bas bas.
Tap the screen for the pizza to cook faster.
Şu ele bas, üzerine bas, üzerine bas. Heh. Çevirdi bak.
Just a little left.
Çok yandı lan.
Heh.
Play diyorum, çok yandı.
Aa, neye bastın? Çok güzel. Yukarı yukarıya bas. Evet ha. Ne oldu? Pişti. Aa, şimdi pişti. Aa bak.
Kurt.
Hurrah!
Dur.
The pizza's ready.
Bas. Şuraya bak. Bakalım ne olacak? Yiyecek mi kurt acaba?
Kesin.
Kurta. Aa bak, dürbünle bakacağız şimdi.
We need to find where our friend lives.
Dürbünle bakıyor bak.
Evet.
Kurtlara. Bak Maşa'ya bak, el sallıyor.
Looks like it's over there.
E ne oldu şimdi? Aa.
Let's find our friend's house.
Ha, kurtları bul. Kurtları. Arabalarını bul. Kurtları bul. Dur yavaş yavaş. Evet. Döndür. Döndür. Aa, yukarı çık yukarı çık. Aa, bak orada kurtlar bak. Bak tamam, bulduk.
Evet.
Kurtları bulduk bak.
Hurrah! You found him.
Yeah.
Tamam bir dakika dur. Çok basma ki. Şey olmasın. Evet bak,
Maşallah.
Let's hurry to our
arabayla gidiyor.
Kurta gidelim. Kurt.
Evet kurta gidiyor bak. Yine bastın yine bastın. Bekle bekle, kapat onu.
Hep yaptım şey.
Hı hı. Evet bas.
Bastım.
Tamam.
Çok bastım.
Sadece şeye bas. Çok basma. Tek tek bas ki o şeylere geldiğince, görevlere gelince bas.
Drive fast, bear.
Bak şimdi şeye doğru gidiyoruz.
Watch out! Hares ahead.
Bu ne? Bir dakika, tavşanlara. O tavşanı tıkla. Diğerine tıkla. Ha, çekilsin. Korna çalıyor herhalde. Ne oldu? Hop. Tavşanlar atladı.
Maşa ile koca ayı gidiyor bakalım.
Watch out!
Aha, kütük kaldı.
A log ahead.
Kütüğü ne yapacağız? Aha, <laughs> kütüğü de kırdık.
Küçük kurt.
Yolda da hep şeyler var yalnız. Yolda da hep engameler var.
Watch out!
Çıkın.
It's a gap ahead.
Dur dur dur. Oha.
We need to build a bridge.
Aha, köprü yaptık. Şunu koy şunu. Ha, onu güzelce koy. Dur dur. Bir tane daha koyacağız. Ha. Hop. Oha. Onu da koy. Hayır, o başa gelecek, başa. En başa, en başa, en başa. Bu taraf, sol taraf. Ha, bırak. Evet. O da bu tarafa koy. Bu taraftaki başa koy. Hayır, bu tarafa, bu tarafa. Ha, evet. En başa koy. Sol tarafa. Evet. Ha, şimdi onu da arkaya koy. Arkaya. Evet. Aa, ne kadar güzel. Bak köprü yaptık.
Şimdi Maşa ile koca ayı gidiyor.
Pizzacıydık, pizzacıydık. Pizzacıydık arkadaşlar. Bir inşaat işine girdik.
Şimdi de koy.
Watch out!
Aa, yine kornaya bas.
Squirrels ahead.
Geç geç kaç. Oo, nosluyor bak, nosluyor. Turbo var, turbo var. Aa, getirdik. Aa, bakalım ne olacak şimdi.
Hurrah! We've arrived.
Dur bakalım.
Yiyecekler mi sen? Bir dakika dur. Ha bak buraya görev getirdik. Bakalım şimdi muhtemelen onlara vereceğiz diyecekler. Servisi de mi biz yapacağız?
Evet.
Şey bu. Aa bir dakika dur.
Let's feed our friends.
Aa keseceğiz bak.
Cut the pizza in slices.
Dur. Evet çizgiyi kestik. Bakalım. Bekle. Evet yandan kestik. Bir de çapraz keseceğiz muhtemelen. Aa yok 4 parça. Aa herkese parça ver bak.
Now give everyone a slice.
İstediği parçayı ver bak. Ha, onu ona verdin.
Bunu da buna.
Evet. O en sağdakine ver.
Bunu da buna.
Aha, evet. Aa hepsi beraber yediler.
Evet.
Bak pişirdiler ama hediye veriyor bize.
Good job. The pizza was delicious.
Açalım.
Tap the present to open it.
Bakalım ne hediyesi? Aa mantarla soğan çıktı Ayaz.
Alalım alalım. Evet. Her yemekte
Mantar.
Hurrah! You've got new pizza
yemekleri veriyorlar.
Vay bak pizzacı şeyine kaçtı.
ingredients.
Şimdi ikinci yemeğimizi yapacağız.
Dur bakayım ver bir.
Mouse'u tıklayalım.
Dur ver bakalım.
Ya ben yapacağım. Ben yapamıyorum.
Bir ver bakalım. Şimdi neye bakacağız? Tamam sen yapacaksın zaten de.
Our friends are hungry.
Şimdi pengueni geçtik penguen.
Aa ne diyor bu?
Let's get their pizza delivered today.
Penguene geçtin diyor.
Çık çık.
Dur bakalım.
Çık ya.
Aha şimdi penguene mi? Bakın penguen bir dakika bir şöyle yapalım.
Evet ben yapayım mı?
Aa yine video girdi zaten.
Türkiye'nin Trendyol'u olarak güvenli alışverişin teminatı olmak
Bir dakika.
Çok
için neler
Evet.
heyecanlıyım. Oyun çünkü çok güzel.
yapıyoruz? 6.
Çok mu güzel?
Ürünün listelenmesi.
Çok mu beğendin oyunu?
Bir ürün platform içinde farklı satıcılar tarafından farklı fiyatlara satılabilir.
Evet arkadaşlar Ayaz oyunu çok beğendiğini söylüyor.
Biz senin için
Güzel mi?
Bak
arama sonuçlarında
Bence de güzel.
oyuncaklar var böyle değişik.
o ürünün fiyat, kalite ve müşteri memnuniyeti kriterleriyle en iyi alternatifini ilk sıraya çıkarıyoruz.
Ne bu? Tren yol. Yine reklam yapıyoruz. Vay Star, bak Brawl Stars'ın şeyi yapmış. O ne? Ağaç mı satıyor?
Sen yine de aynı ürünün diğer satıcılardaki alternatiflerini
Bonsai mi? Değişik ağaç. Evet 7,
Burası da artık
incelemek istersen
6, 5,
yarışıyor.
bunları ürün sayfasında bulabilirsin.
4, 3, 2, 1.
En iyi alternatifi sunan bu satıcının stoğu bittiğinde de onun yerine ilk sıraya
Artık doğal reklamlar verir olduk videolarımıza maalesef. Evet bir dakika dur bir şeye
The
Çok
bakacağım.
Penguin.
heyecanlıyım çünkü oynamak için.
Tamam.
You've unlocked a new pizza.
Aa bak şimdi mantar ve soğan şey yaptık. Evet arkadaşlar onu bir sonraki videomuzda yaparız Ayaz.
Evet.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Tap a pizza to choose it.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.